Agos gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink'in 14 yıl önce öldürülmesine ilişkin 6'sı tutuklu 13'ü firari 76 sanığın yargılandığı davanın karar açıklandı. Agos gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink'in 14 yıl önce gazetenin önünde vurularak öldürülmesine ilişkin FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in de aralarında bulunduğu 6'sı tutuklu 13'ü firari 76 sanığın yargılandığı davanın karar duruşması başladı. İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmada, bazı sanıklar ile avukatları ve Dink ailesinin avukatları hazır bulundu. Duruşmaya bazı sanıklar SEGBİS ile bağlandı. HRANT'ın arkadaşları İNİSİYATİFİNDEN açıklama duruşma öncesi Hrant'ın arkadaşları inisiyatifi Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı önünde açıklama yaptı. İnisiyatif adına konuşan Bülent Aydın, biz Hrant'ın arkadaşları olarak bir kez daha bunu söylemek istiyoruz. İlk günden beri, yani Beşiktaş'ta tetikçilerin yargılandığı duruşmalardan beri öldür diyenler yargılansın dedik. Bu müsamereye son verin dedik, bu dava ne zaman başlayacak dedik. Süreç oldukça ağır ilerledi. Büyük hukuk mücadeleleri sonucu ve kamuoyunun bu cinayetin aydınlanması yönündeki talebinin baskısıyla süreç bugüne geldi. Önemli bir davadır. Türkiye tarihinde ilk defa bir siyasi cinayet davasında bu kadar resmi kişi yargılandılar. En son mütalada da bunların önemli kısmı hakkında, önemli cezalar istendi ifadelerini kullandı. Biz bitti demeden bu dava bitmez sözlerinin devamında Bülent Aydın, belki bu cinayet tam olarak aydınlatılabilseydi bu ülkede daha önce de yaşanmış başka siyasi cinayetlerde de benzer süreçlerde işleyen mekanizma ortaya çıkmış olabilirdi. Bugün bu noktada değiliz, dolayısıyla bir kez daha biz bitti demeden bu dava bitmez diyerek karar duruşmasına giriyoruz şeklinde konuştu. Son savunmalarsın sözü sorulan tutuklu sanık Ali Fuat Yılmazer, benim açımdan bu mahkemedeki bu yargılamada son söz söylenecek noktaya gelinmemiştir. Mahkemenizin bağımsız ve adil bir mahkeme olduğuna inanmıyorum ifadelerini kullandı. Gazeteci tutuklu sanık Ercan Gün son sözünde, bu haberi yaptığım için pişman mıyım? Hrant Dink yaptığı haberlerden ne kadar pişman değilse ben de değilim. Vicdanen kelebek kadar hürüm şeklinde konuştu. Ankara'da 2015 yılında gözaltına alındığını söyleyen tutuklu sanık Ramazan Akyürek, tutuklandım. 38 yıl süren meslek hayatım sona erdi. Terörle mücadelede görev yaptığım için örgütlerin hedefi oldum. Evimin yanında bomba patlatıldı. Çocuğum bombalı saldırıda yararlandı. Ailecek terörün ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Görevlerini yapmayan kamu görevlileri çok açık bir şekilde açıklanmıştır. Bana yapılan suçlamayla ilgili alınan ifadeler, dilekçelerle tarafıma istinat edilen suçların hukuksuz olduğu ortada diye konuştu. Son sözü sorulan başka suçtan tutuklu Muharrem Demirkale, bu zamana kadar bütün mahkeme heyetleri, savcısı ve medyası bana ile personelime haksızlık etti.
Çok şükür masumuz. Ben ve personellerim yapmadılar. Bu mahkeme bitmemiştir. Son sözümü sonra söyleyeceğim ifadelerini kullandı. Tutuklu sanık Hamza Celepoğlu son sözünde, talebim ve temennim hakkımdaki kumpas davasını beraatle sonlandırmanızdır. Adalet terazisinin ayarını bozmayınız. Sebep olanlarla hesaplaşmanın kısmet olmasını diliyorum şeklinde konuştu. Son sözü sorulan tutuksuz sanık Muhittin Zenit, Hrant Dink'in öldürüleceğini haber veren istihbaratçıyım. Trabzon'dan tayin edildiğim halde cinayetin çözülmesine de yardımcı oldum. Ben halen bu dosyada neden sanık olduğumu anlayamadım. Bu dosyada mağdurum. Beraatimi talep ediyorum diye belirtti. Sanık Ali Öz ise son sözünde, bir sabah toplantıda söylendiği iddia edilen bir cümle yüzünden 23 ay tutuklu, 23 ay ev hapsinde ceza çekiyorum. İşlemediğim bir suç. Ne FETÖ'yle ne hiçbir yasa dışı yapılanmayla alakam yok ifadelerini kullandı. Eski vali olan tutuksuz sanık Celalettin Cerrah son sözünde, soruşturma açıldığı zaman valiydim. Valiliğim göz önüne alınmadan burada yargılandım. Yargıtay'da yargılanmam gerekiyordu. Bunun göz önüne alınmasını istiyorum. Zaman aşımı da söz konusu. Bu da göz önünde bulundurulsun. Görevimi layıkıyla yaptım. 47 yıl bu devlete hizmet ettim. Hiçbir zaman ihmalle yargılanmadım. Beraatimi talep ediyorum şeklinde konuştu. Karar açıklandı. Hrant Dink davasında karar açıklandı. Mahkeme 2 ağırlaştırılmış müebbet, 2 müebbet hapis ve çeşitli oranlarda hapis cezası olmak üzere toplam 26 sanığa ceza verildi. FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in arasında bulunduğu 13 firari sanığın dosyası ayrıldı. Oy birliğiyle alınan kararda, cinayetin FETÖ, PDY'nin amaçları doğrultusunda işlendiğine kanaat getirildiği belirtildi. FETÖ elebaşı Fethullah Gülen, eski savcı Zekeriya Öz, Ekrem Dumanlı, Adem Yavuz Arslan'ın da bulunduğu 13 firari sanığın dosyasının ayrılmasına karar verildi. Ercan Gün'e silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan 10 yıl hapis cezası verildi. Dönemin İstanbul Emniyet Müdürü Celalettin Cerrah'ın ve Sabri Uzun'un dosyaları zaman aşımı sebebiyle düştü. Eski polis memuru Muhittin Zenit 3 suçtan beraat verilirken, görevi ihmal suçu ise zaman aşımı nedeniyle düşürüldü. Hrant Dink cinayeti davasının sanıkları eski İstanbul İstihbarat Şube Müdürü Ahmet İlhan Güler ile dönemin Trabzon İstihbarat Şube Müdürü Engin Dinç hakkında ihmali davranışla adam öldürme suçundan beraat, kamu görevini ihmal suçundan ise haklarındaki dava dosyasının zaman aşımı nedeniyle düşürülmesi kararı verildi. Dönemin Trabzon Emniyet Müdürü Reşat Altay, ihmal nedeniyle adam öldürmek ve resmi belgeyi yok etme suçlarından beraat etti. Görevi ihmalden ise zaman aşımı nedeniyle dosyası düştü. Hrant Dink davasında mahkeme, sanıklardan Osman Gülber'i kasten öldürmeye teşebbüs suçundan 16 yıl 8 ay hapse mahkum etti. Mahkeme, sanıklardan Astsubay Yavuz Karakaya'yı anayasa ihlal suçundan müebbet, kasten öldürmeye yardım suçundan ise 12 yıl 6 ay hapse mahkum etti.
Mahkeme, sanıklardan dönemin mülkiye müfettişi Şükrü Yıldız örgüte yardım suçundan 3 yıl 9 ay, Samsun Emniyet Terör Şube Görevlisi Metin Balta örgüte üyelikten 6 yıl 8 ay ve Trabzon Emniyet Müdürlüğü İstihbarat Şube Müdürlüğü'nde görevi polis memuru Mehmet Uçar resmi belgeyi yok etmek suçundan 3 yıl 9 ay hapse mahkum edildi. Ali Fuat Yılmazer'e tasarlayarak kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis verildi. Yılmazer, resmi belgeyi yok etmek suçundan ise 4 yıl 6 ay hapse çarptırıldı. Muharrem Demirkale hakkında kasten öldürme ve anayasayı ihlal suçlarından 2 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası kararı verdi. Ramazan Akyürek'e tasarlayarak kasten adam öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis verildi. Akyürek, resmi belgeyi yok etmek suçundan ise 5 yıl 7 ay 15 gün hapis cezasına çarptırıldı. Hrant Dink davasında mahkeme, eski albay Ali Öz'ü, kasten öldürme suçundan 25 yıl, resmi belgede sahtecilik suçundan ise 3 yıl 4 ay hapse çarptırdı. Mahkeme, cinayetin FETÖ, PDY'nin amaçları doğrultusunda işlendiği kanaatiyle Ogün Samast, Erhan Tuncel, Yasin Hayal ve Tuncay Uzundal hakkında FETÖ üyeliği suçundan, savcılığa suç duyurusunda bulunulmasına karar verdi. Mahkeme, tutuksuz sanıklardan Gazi Günay, Yavuz Karakaya, Osman Gülben, Hasan Durmuşoğlu, Özkan Mumcu, Faruk Sarı'nın tutuklanmasına karar verdi. Mahkeme, Okan Şimşek ve Veysel Şahin'in tutukluluk halinin hükmen devamına karar verdi.